Meteoroloji yurdun üzerinde etkili olan sisteme ilave olarak Balkanlar üzerinden gelen yeni bir yağışlı ve soğuk sistemin etkisine girileceğini bildirdi. Sıcaklık da bununla birlikte 4 ila 6 derece daha düşüş gösterecek. Meteoroloji hafta ortasından itibaren Doğu Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun doğusu dışında yurt genelinde yağış beklendiğini bildirdi. Yağışların kıyı kesimlerde yağmur, iç kesimlerde karla karışık yağmur ve genellikle kar şeklinde olacağı ve İç Anadolu'nun güney ve batısı Toroslar mevki, Afyonkarahisar, Isparta çevrelerinde yoğun olmak üzere karla karışık yağmur ve kar, Antalya'nın doğusu ve Mersin'in batı kesimlerinde kuvvetli yağmur şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Yağışlı sistemin 29 Aralık Perşembe ve 30 Aralık Cuma günleri Güney Ege kıyılarıyla Doğu Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun doğusu dışında yurt genelinde etkili olmaya devam edeceği tahmin ediliyor. Perşembe ve Cuma günleri görülecek olan yağışların Marmara'nın güney ve doğusu, Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Doğu Anadolu'nun batısıyla Orta Karadeniz ve Doğu Akdeniz'in iç kesimlerinde kuvvetli ve yoğun kar yağışı şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Buna göre Bolu ve çevresinde yılın son günleri hava şöyle olacak. 29 Aralık Perşembe günü kar, yer yer yoğun yağışlı, en yüksek sıcaklık 0, en düşük -2 derece. 30 Aralık Cuma günü kar yağışı, en yüksek sıcaklık -1, en düşük -3 derece. 31 Aralık Cumartesi kar yağışı, en yüksek sıcaklık -1, en düşük -3 derece. 1 Ocak Pazar kar yağışı, en yüksek sıcaklık 0, en düşük -8 derece. Meteoroloji meydana gelecek yoğun kar yağışı nedeniyle özellikle karayollarında buzlanma ve don olayının da etkisiyle ulaşımda aksamalar olabileceğini belirterek uyarılarda bulundu.